Manuel.
Genel Merkez Avukatı Öztürk Türkdağ'ın yanındayız. İnsan hakları ihlalleri bilançosu her geçen gün yükselen Türkiye'de kadın katilleri, çocuk istismarı failleri, hırsızlar, uyuşturucu baronları, suç örgütü liderleri cezasızlıkla ödüllendirilirken gözaltına alınan, tutuklanan, yargılanan hak savunucusu sayısı her geçen gün artıyor. Muhalif olan herkesin ve herkes hedef haline getiriliyor. İ H D Eş Genel Başkanı ve S E S Genel Merkez Avukatı Öztürk, Öztürk Türkdağ'ına açılan soruşturma ve davalar ülkeyi yönetenlerin insan haklarına ve giderek artan hak ihlallerine yaklaşımını göstermektedir. İhlalleri görünür kılan, itiraz eden, önlemeyi amaçlayan hak savunuculuğu faaliyetlerini suç olarak göstermeye çalışmaktadır. Açılan sor-, so-, soruşturma ve davalar üzerinden İnsan Hakları Derneği özelinde her türden hak savunuculuğu faaliyeti baskı altına alınmak, engellenmek istenmektedir. Uzun zamandır İ H D Eş Genel Başkanlığı'nı ve S E S Genel Merkez Avukatlığı'nı yürüten Öztürk Türkdağ'ına karşı, e, son altı ay içinde dernek faaliyetleri ve hak ihlalleriyle ilgili düşüncelerini açıklaması nedeniyle üç ayrı ceza davası açıldı.